Herkese merhaba. Bu videomuzda RowNo ve RecNo fonksiyonlarından ve farkından bahsedeceğiz. Qlik Sense'de oluşturduğumuz bir uygulamaya 2019 ve 2020 siparişlerini ayrı veri kaynaklarından almış olalım. 2019'da tek bir müşterimizden 3 sipariş, 2020 yılında ise 3 farklı müşterimizden 4 sipariş almış olalım. Bu verilere bir satır numarası vermek istediğimizde RowNo veya RecNo fonksiyonlarını kullanabiliriz. Peki ama ne zaman hangisini kullanalım? RowNo fonksiyonu hem grafik hem de kod fonksiyonudur. RecNo fonksiyonu ise yalnızca kod fonksiyonudur. Bu nedenle RowNo fonksiyonunu önce bir tabloda ön yüzde inceleyelim. Müşteri ID ve sipariş ID bilgilerinin bulunduğu bir tabloda RowNo fonksiyonunu yeni bir kolon olarak eklediğimizde burada da görebileceğiniz gibi her bir müşteri ID'ye göre segmentlere bölerek satır numarası atayabiliriz. 10 numaralı müşteri ID'mizin row number'ı 1, 2, 3 olduktan sonra gördüğünüz gibi 27 nolu müşteri ID'ye geldiğimizde rowno fonksiyonu başa alır ve yine 1 ile başlar. Eğer segmentlere bölmeden bir satır numarası atamak istersek o zaman rowno fonksiyonunu total fonksiyonu ile birlikte kullanmamız gerekir. Bu durumda tüm tablo herhangi bir segment ayrımı olmadan birden başlayarak artacak şekilde numaralandırılır. RowNo fonksiyonunun aynı zamanda kod fonksiyonu olduğunu söylemiştik. Şimdi script'e geri dönerek rowno fonksiyonunu koda ekleyelim. İki bloğumuza da rowno as satır numarası olacak şekilde yeni bir kolon ekleyip verileri tekrar yükleyip ön yüze geçelim. Şimdi müşteri ID ve sipariş ID bilgilerinin bulunduğu tabloya yeni eklemiş olduğumuz satır numarası boyutunu da alırsak, burada da göreceğiniz gibi satır numarasına göre tablomuzu sıraladığımızda herhangi bir segment ayrımı olmadan iki tabloda birden başlayıp artacak şekilde numaralandırılmıştır. İki ayrı veri kaynağından veri almamıza rağmen birinci tablomuz yani 10 nolu müşteri ID'mizin bittiği yerde rowno sıfırlanmamış, başa dönmemiş ve 3'ten sonra 4 olacak şekilde numaralandırılmaya devam etmiştir. Şimdi tekrar veri yükleme scriptine geri dönecek olursak ve her iki bloğumuza da recno ile kayıt sırası boyutu oluşturup verileri yüklersek Ve ön yüzde müşteri ID ve sipariş ID bilgilerinin bulunduğu bir tabloya bu oluşturmuş olduğumuz kayıt sırası boyutunu alırsak, burada da gördüğünüz gibi iki tabloda birden başlayarak satır numaraları atanmıştır. Ancak birinci tablomuz olan ve sadece 10 nolu müşteri ID'mizin bulunduğu tablo 1, 2, 3 numaralarıyla numaralandırıldıktan sonra ikinci tablomuzun ilk kaydı yine bir numarasıyla başlayarak numaralandırılmıştır. Dolayısıyla rowno ve recno arasında şöyle bir farktan bahsedebiliriz. Rowno fonksiyonu bir tablo bittikten sonra kendini tekrar sıfırlamadan kaldığı son satır numarasından devam ederek ikinci tabloyu da numaralandırmaya devam eder. Recno fonksiyonu ise ikinci tabloya geçtiğinde kendisini sıfırlayarak yine en baştan ilk satır numarasına bir değeri atayacak şekilde devam eder. Temel farklılıklardan biri de rowno bir tablodaki geçerli sütunun segmentinde bulunan geçerli satırın numarasını döndürürken recno tablonun geçerli olarak okunan satırı için bir tam sayı döndürür. Bunun ne demek olduğunu 2019 verilerimize bir filtre vererek görelim. 6570 nolu sipariş ID'yi dışarıda tutacak şekilde yükleme yaptığımızda ve ön yüze geçtiğimizde burada gördüğünüz gibi 10 nolu müşterimizin 3 tane olan siparişinden bir tanesi yüklenmedi ve kayıt sırası olarak 1 ve 2 değil 1, 3 geldi. Yani 2 numaralı kayıt sırası atlanmış oldu. Bu durumda farklı kaynaklardan aldığımız veriyi baştan sona olacak şekilde satır numarası vermek istediğimizde rowno'yu, ancak tablolara ayrı ayrı olacak şekilde satır numarası vermek istediğimizde recno'yu kullanabileceğimizden bahsedebiliriz.